Ee, evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kutu açılımı yapacağız ama
Aynen, ben de yanındayım.
ama işte senin facecam'in yok ya. Nasıl yapacağız onu? Şimdi başlıyoruz isterseniz ama Duygu'nun şeyleri yok. İşte Duygu'nun Duygu'ya çıkan şeyleri ben kendim söyleyeceğim.
İyi o zaman hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar cezalı yani.
Evet, cezalı yani, karakter çıkarsa yandık.
İlki zaten şey adı neydi? Güç puanı. İlkini alalım.
Tamam bekle bekle, hayır hayır. İlk ben yapayım sonra sen yap, bekle.
Yok, aynı anda başlayalım.
Aynı anda yapmayalım.
Aynı anda başlayalım.
Hayır, video biraz uzun sürsün ya.
Tamam, ilk seninkini açalım o zaman.
İlk tamam arkadaşlar.
Ha, ben güç puanını aldım şu anda.
Tamam bekle sen, bekle bekle alma. Bekle. Şimdi ben güç puanlarını alacağım.
Al. Bence ilk gereksiz olanları al.
Altın. Güç puan.
O Ems çıkarsa bu arada ceza vereceğim sana.
Yo.
Tamam tamam.
Ya da yok ya, vereceğim, doğru vereceğim. Vermek zorundasın zaten. Gelmez inşallah ya, hayır.
Gelecek bence, ben öyle hissediyorum.
Gelmez gelmez, yok. Yok gelmez gelmez.
Gelecek.
Yok gelmez gelmez.
O kadar al, al alacaksın.
Ya hayır ya. Yapma ya. İlkinden başlama, şunu yapma.
Düşündüm bile cezamı.
Ne? Ver suya kafamı sokma mı ne?
Bilmiyorum. Hayır.
Süper Ender kostüm mü al?
Yok vallahi bilmiyorum. Değişik değişik şeyler aklıma geliyor.
Hadi versene ceza.
Bilmiyorum, en son veririz. Al ilk de.
Tövbe estağfurullah. Tamam, bir cezan duruyor.
Tamam.
Sen o sırada ceza düşün, ne yapıyorsan yap.
Şimdi Ender'i aç. Hiçbir şey çıkmadı. Gene klasik Brawl Stars.
Abicim. Brawl Stars. Abicim. Altın ne?
O kadar biriktir görevlikten öl.
Of.
Verdiği şeye bakar mısın?
Sen şaka yapıyorsun Brawl Stars.
İnsan bir gizemli efsanevi verir ya.
Sen şaka yapıyorsun. Lan oğlum efsanevi nerede? Lan gizemli nerede? <laughs> Ya yeter ya. O kadar oynadık seni be.
Arkadaşlar kesin bana da öyle bir şey çıkacak hissediyorum yani. Çünkü aynı yani birlikte kastık.
İşte.
O yüzden bence aynı şeyler çıkacak.
İşte. Aha destansı. Ya yapma be.
Arkadaşlar destansda da emoji vermezsin yani.
Aa Colt.
Git bir kostüm ver. Arkadaşlar Supercell I D'yi kötülemiyorum ama lütfen şu oyunu artık yani karakter verin insanlara.
Bence de vermeleri lazım artık.
Yani yirmi bir bin kupa hesabım var, hiç karakter çıkmıyor yani.
Baksana. E?
Oynamayı bıraktım artık yani hesapta.
altmış karakterin var.
Aha gizemli.
<gasps> Efsanevi!
Efsanevi.
Efsanevi! Allah'ım efsanevi.
Efsanevi. Efsanevi.
Efsaneviyi verdi sonunda.
Arkadaşlar beğenin, biz açacağız.
Vallahi beğenin ha. Bu arada karakter çıkarsa yandık.
Beğenin beğenin.
İnşallah karakter çıkmaz. Bu arada kostümde de şey var, ceza ha, biliyorsun değil mi? Kostümde ceza var.
Arkadaşlar açıyoruz açıyoruz.
Bu arada kostümde de ceza var ha.
Açıyoruz. Evet. Arkadaşlar açıyoruz, ne çıktı?
Açtım lan.
Ne çıktı? Kostüm çıktı.
Yap. Ananı sikeyim ya. Yapma ya. Ya yeter ya.
Arkadaşlar cezası ikiye katlandı.
İki ceza.
Evet.
Vay be.
Artık açman lazım.
Yandık. İki ceza nedir be arkadaş?
Hadi aç aç.
Arkadaşlar çok kötü şeyler olacak. Kerem'e iki cezası var aklımda. Ve bunu yaptıracağım. Ne? Düşüneceğim artık bugün.
Ve kesin ne yaptıracağını ben anladım. Kesin böyle soğuk suyu böyle fullleyecek böyle kafama.
Hayır, soğuk suya sen alışkın olduğu için soğuk su yaptırmayacağım.
Sıcak suda mı? Yanarım sıcak suda da. Çok sıcak olur sıcak suda. Ender, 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 ender. Tamam.
Aynen.
E, bugünün hasatı bir karakter ve bir kostüm. Bakalım bakalım yükselt yükselt.
Şimdi ben başlayayım mı? Benim kameramı göremiyorlar.
Bekle bekle. Ve arkadaşlar görüyorsunuz saat ikiye geliyor. Ve hala video çekiyoruz.
Biz sizin için video çekiyoruz. Arkadaşlar ben şu an birincisini açıyorum.
Tamam hadi aç. Ben seslendiriyorum tamam. Star hediyesi, Ender, Süper Ender, gizemli, gizemli, gizemli.
Ender, Süper Ender, gizemli. Gizemli.
Aç bakayım. Aa, Stu verdi, Stu verdi, Stu verdi.
Hayır! Ya!
Vallahi Stu verdi.
Bir ceza.
Bakın arkadaşlar Stu ilk cezası aldı. Yes be. İşte budur arkadaşlar.
Arkadaşlar olmaz ama.
Bakın Stu, Stu görüyor musunuz arkadaşlar?
İstemiyorum. Normalde istesem çıkmaz yani.
<laughs> Ağla bir ceza.
Arkadaşlar şu an beşinci inşallah bir şey çıkmaz.
Oo.
Allah'ım ne olur çıkma ya.
Aç aç aç. Süper Ender.
Bir görevde kalayım ben.
El Primo verdi. Bekle bekle. Sen konuşma, ben şey yapacağım. Ender.
Ender, Ender, Ender.
Sus lan. Nasıl sen sus. Bas bakayım bas. Ender. Ender arkadaşlar.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı.
Ay o Supercell'im ben.
Elmas.
<laughs>
Abi bir tane şey verdi ya.
Aha destansı.
Hayır çıkma ya.
Aç bakayım ne olacak? yüz kredi verdi.
Tamam kredi. Tamam ben anlamam.
İyidir iyidir. Jackie de gelecek. Oo.
Hayır bu arada Jack sayılmaz.
Jackie gelecek. Sayılıyor. Emzi saydık ya biz.
Tamam saymayalım.
Yo sayılıyor bu arada.
Abi hayır ya.
İki ceza da olacak. Bana ne umurumda değil.
Niye suçu veriyorsun?
Aa Jackie de geldi. Jackie de geldi.
Arkadaşlar Jackie geldi bana.
Bakayım. Aç bakayım. on beş hala. Haydi de haydi de. Dedin mi haydi?
Evet.
Aa on altı olmuş. Bakın.
Süper Ender açılıyor diyor.
Jackie görüyorsunuz. Dynamike.
Dynamike açacağım.
Belki Dynamike da gelebilir ha belki.
Arkadaşlar şöyle açıyoruz. Ay inşallah cezam ikiye katlanmaz.
Ender tamam Ender. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Bakalım. Altın tamam.
Şöyle yapalım.
Ne verdi?
Arkadaşlar bir şey çıkmasın.
İnşallah çıkar. İlk defa böyle bir şey çıkmasını istiyorum. Dur bir dakika.
Üç ceza yaparsa çok fena olacak.
Var ya ben seni bitiririm. Dondum lan, hava bugün de soğuk.
Ay bu havada beni inşallah dışarı çıkarmazsın.
Uuu, aha destansı. Tara'ya şey verdi. on elmas. Aa elmasların birikiyor he senin.
Ee, Allah'ım ne olur bir şey çıkmasın.
Ben elmaslarını harcatırım senin. Uuu dondum. Aa açılmadı. Ender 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 ender.
Açılmadı. Ne olur hep Ender çıksın.
İnşallah ender çıkmaz hiç.
Dynamike açılırsa sayılmaz bu arada.
Dondum. Uuu.
Abartma. Sokakta değiliz yani.
Vallahi dondum lan.
Niye tutuyorsun?
Arkadaşlar şu an inşallah kaydediyordur. Bir de düşünsenize kaydetmiyor. O kadar açtık.
Harbiden bakayım bir kaydediyor.
İyi bari. Ay, açılma be.
Aha Ender.
Bir sen açılma.
Tamam.
İstemiyorum Dynamite'ı.
Son son bir tane şey var.
Arkadaşlar yüz şey.
Aa, Dynamite açılmadı.
Hayır hayır istemiyorum Dynamite.
Yine ballasın. Süper Ender verdi, tamam.
Oh tamam. Arkadaşlar şu an benim iki şeyim kaldı.
Evet, senin senin bana vereceğin iki cezan var.
Yani iki görevim var.
İki ceza.
Evet iki ceza var.
Ver cezalarını.
Aynen.
Ver cezalarını.
Cezalarımı e, hiç bilmiyorum. İlk sen başla. Ama bir şey söyleyeceğim. Bence şöyle bir şey olsun. Brawl Stars dışında olsun.
Yo, ikisi de var bu arada.
Abi hayır, dışında olsun daha iyi olur bence.
Ya hadi önce sen ver. İçinde de var. Kostüm mostüm aldır. Bir şeyler yaptır ya.
Abi elmasın az. Ne aldıracağım sana?
Ya aldır bir şeyler.
Bana şunu aldırabilirsin aslında. Az önce El Primo vardı. Gitmiş galiba. Aha. Bana bunu aldır diyeceğim ama elmas yetmiyor.
Yetmiyor yetmiyor. Tamam bak, ilk cezanı ver.
Arkadaşlar gir dükkana.
Ananı yandık.
<laughs> Gir. Dur bir dakika, başıboş bul ne kadar o sana şey elmasın yetmez.
Girdim. Oha yetmiş dokuz oğlum. <laughs>
Kaydır.
Evet.
Kaydır.
Kaydırdık. Daha nereye kaydıralım? Yok bunu aldır.
Arkadaşlar elmasını yeten bir şey yok. Çık buradan.
Nasıl yok oğlum? Katalog var.
Kataloğu ne yapalım? Çık şuradan.
E burada ender kostümler var.
Çık bir.
Hayır ya, çıkartma beni.
Arkadaşlar şu an Kerem'in tabletini yönetiyorum.
Yönet bakayım.
Bakayım.
Ver.
Acaba aslında aslında buraya bir kostüm alabiliriz.
Brock'ta var. Brock'ta kostüm var. Al. Aa, yetmiyor. Yes. İşte bu.
Arkadaşlar bir dakika, ben Kerem'in tabletini yöneteceğim şu an.
Uuu, işte bu.
Koltuğa bakalım.
Colt da Ajan Colt var. Aldın mı? Harak Yıldız da var. Haydut da var. Allah'ım. Allah'ım.
Elması yetmiyor.
İşte bu.
Arkadaşlar sekiz bite bakalım.
Aa, hayır ya.
İnşallah yoktur kostüm.
sekiz bit de var.
Allah'ım. Oo, bunu harcamaz mıyım ben? Bekle bakalım.
Aldıracak mısın?
Ama yirmi, yirmi dokuz çok az. Versene.
Lan oğlum ne aldıracaksın sen bana?
yirmi dokuz çok az ama. Kaç var sende?
otuz altı.
yirmi dokuz çok az.
Ne alayım? Gidip efsanevi kostüm mü alayım?
yirmi dokuz
Bak şu öğrenci imza aldırmaya en sevmediğim kostüme bak. Valla.
aldıracağım.
Aldırtma. Dur bekle. Bari bunu alak.
Kötü elmas. Hayır öyle bir şey yok.
Alıyorum.
Elmasla değil. yirmi dokuz elmas da alacaksın.
Yo, elmaslı almam ben.
Bir şey söyleyeceğim. Ben oyun dışı da olabilir bak. Şu an hiç düşünemedim.
E bir karar ver, bir şeyler yaptır artık.
Hadi ikimiz ortak karar verelim. Oyun içi mi, oyun dışı mı?
Ya Duygu işte çok uzattık ya. Hadi hadi hadi.
Oyun içi mi, oyun dışı mı?
Oyun içi var bir tane işte.
Bir şey söyleyeceğim. Bir karar verelim. Oyun içi mi, oyun dışı mı?
İkisi de var işte. Tamam alıyorum bir tane Ender kostüm.
Hayır alma. Sen bana ver ilk.
Tamam ilk ben sana veriyorum o zaman.
Arkadaşlar gece ikide video çekiyoruz.
Gir. Gir dükkana bakayım. Gir dükkana.
Giriyorum.
Ver lan.
Arkadaşlar.
Ver bakayım. Ver bakayım. Ver bakayım.
Hayır, hayır, hayır.
Ver ben yöneteceğim.
Hayır, hayır ben yöneteceğim. Gir.
Taş çekecek halim yok ya. İlerle bak. İlerle. İlerle.
Abi elli sekiz hiçbir şey yetmiyor.
Gir kataloğu. Gir kataloğu. Gel buraya.
Bittin sen en pa...
Goblin kar.
Gel buraya. Al bu goblin karlı.
Iy, ben sana goblin kar aldırtmaz mıyım?
Tertemiz. Tamam.
Al.
Hop. Aldım. Tamam.
Hayır onunla değil.
Tamam aldım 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 aldım.
Ben onunla almadım. Ben onunla almadım. Saymam, ben onunla almadım.
Aldım aldım aldım. Tamam.
Saymam.
İkimizin de ikimizin de bir şeyi kaldı. Ya baba!
Arkadaşlar gece gece çektiğimiz için çok hızlılar. Arkadaşlar şimdi ben Kerem'in elmaslarını harcayacağım bal gibi.
yirmi bir elmasım kaldı.
Çek elini. Arkadaşlar yirmi bir elmasa bulacağım bir şeyler.
Ne alacaksın yirmi bir elması? Kostüm yok. <laughs> Neyine bakacağım?
Kostüm bir şeyler bakacağım. yirmi dokuz yetmiyor.
E bak yetmiyor.
Bundan alabiliyor muyuz? Yetmiyormuş.
Yetmiyor.
Arkadaşlar inşallah güzel bir şeyler bulabiliriz. O bana çok saçma bir şeyler aldırdı. Ve kendisi gitti bir şeyle yaptı yani.
Bulamazsın, oyun dışı yaptır. <laughs> Ağla.
Bakayım yetiyorsa alacağım.
Altın gerekiyor.
Yetmiyor. Arkadaşlar Rosa'ya neler bakabiliriz?
Oh. Bulamazsın, bulamazsın.
Arkadaşlar ben diğer görevimi de e, Kerem'e oyun dışı vermeyi düşünüyorum.
Ver.
Ama hiçbir şey eksilmemiş olacak senden. Arkadaşlar yirmi elmasa hiçbir şey yok. İnanamıyorum. Eskiden dünyayı alıyorduk. Arkadaşlar yirmiye hiçbir şey olmadığı için yani <laughs> ne yapabilirim ki şu an ben?
Ne yapacağım?
Her şeyini harcamışım arkadaşlar Kerem'in. Diğer şeyi yani görev, başka bir görev olarak vereceğim yani. Sıra sende olsun o zaman. Verdin. Bir görevi verdin. Sonraki görevi ne vereceksin?
Şimdi ilk görev bittiğine göre.
Sonraki görev zaten bende yirmi dokuz elmas kaldı. Çok bir şey kalmadı. Bence şey verebilirsin. Normal şey görevi.
Hayır, sonraki görevin ver bak.
Hayır. Bana sormadan almak yok.
Tamam, bekle. Şimdi sana bir tane stüdyo çıkmıştı ya.
Hayır.
Kostüm aldırtmayacağım, sakin. Kostüm aldırtmayacağım. Kostüm aldırtmayacağım. Ver bak, ver. Bak şimdi sana bir stüdyo çıkmıştı ya.
Kostümünü mü yapacaksın?
Yok, kostüm değil. Şimdi bu stüdyoyu sekiz seviye yapacağız.
Maxlayacak. Yap. sekiz seviye yap.
Ya da max diyeceğim, kaça yeterse.
Yap. Tamam yaptın sekiz.
sekiz değil. Ne kadar oluyorsa dedim.
sekiz dedim, maxlayacağız demedin.
Max diyeceğim dedim son anda.
Ama son anda arkadaşlar neyse ben onun kadar şey değilim. Ben yapıyorum. Yap.
Al.
on yapabileceksin bu arada, haberin olsun.
Ne oluyor oğlum ya?
Elmasım yetmiyor. Şeyim yetmeyecek.
Kasıyor, yıldız güçleri açıldı falan diyor. Anladık kardeşim, anladık, biliyoruz. Hadi yürü. Yürü. Güzel.
Arkadaşlar param yetmedi. Oh canım param. Teşekkürler.
Şimdi eşyadan bir tane hasar alalım sana. Aksesuarda sana bir tane yıkım alalım.
Bir şey söyleyeceğim. Paralarım gitti. Bir şey söyleyeceğim. Ben Kerem'e görevimi buldum.
Al bakalım.
Ben de onun şeyini harcayacağım.
Bitti. Harca bakalım, bana karakter çıkmadı ki.
Abi sıfırdan bir şeyleri harcamak istiyorum.
Harca.
Abi bak bunu harcarım ama çok şey istiyor, altın istiyor.
Bunda mı harcayacaksın?
Abi beş seviye, seviyesi düşük olması lazım.
Ben seninkini dokuz seviye yaptım. Sen dokuz seviye yapacaksın. Ona göre.
on yaptım.
Hayır dokuz sende.
altı, beş,
Sen de dokuz.
bir. Tamam bunu yapıyorum.
dokuza kadar yapıyorsun ha. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
altı, yedi, iki. Tamam arkadaşlar bir dakika, bir de şunları açacağız.
Evet dokuz. Ver.
Bekle açayım.
İkisini de açmıyorsun.
Tamam bir tane de bundan açayım.
Bir tane de bundan açıyoruz. Bir tane de yıldız gücü açıyoruz.
Tamam.
Şunu da açalım.
Tamam. Tamam arkadaşlar görevler bitmiş oldu şu anlıkta.
Tamamdır. Bitti. Bu kadar ya. Cezalı.
Evet bu kadardı.
Şimdiki. Yani bence video iyi geçti. Saat zaten gecenin ikisi.
Bence de.
Azarı da yemeyelim.
Görev.
Evet arkadaşlar saat zaten ikiye gösterdim. Hadi görüşürüz. Duygu bir şeydi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay bay.